İddaauzmanı kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben King Erkan. Bugün sizler için güzel bir yine tek maçlık kupon hazırladım. Bakalım tercihlerimiz umarım her zaman olduğu gibi kazanma serimiz devam eder ve yine kazanırız umuduyla sizlerle paylaşmak istiyorum değerli takipçilerim. Kuponların devamı gelecek. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Başka bir yerde böyle ücretsiz kuponlar, ücretsiz taktikler bulamazsınız değerli dostlarım. Şimdi Şerif Elfsborg karşılaşması saat 8'de oynanacak değerli takipçiler. Bu karşılaşmayla ilgili tercihim 2.5 üst. Yani dışarıda oranlar muhtemelen daha yüksektir. 1.52 orandan 2.5 üst tercihinde bulunmak istiyorum. Bülten biraz kısıtlı değerli takipçilerim. O yüzden çok fazla maç tercihi yapamıyorum. Bir karşılaşmayla da ilgili bir yorum belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sürpriz bir tercih olacak. Çok güvenmiyorum ama bu Trabzonspor karşılaşması değerli takipçilerim. Yani bu karşılaşmada isteyen arkadaşlar 3.5 üst oynayabilirler. 3.5 üst değerlendirilebilir değerli takipçiler. Umarım bir sürpriz olmaz ama bu maça çok fazla güvenmiyorum. 3.5 üst denenebilir değerli takipçilerim. Başka bir kupon videosunda görüşmek dileğiyle, kendinize çok çok iyi bakınız.